Ay da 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 da. Da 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 da. Şunu koyayım. Hadi artık yatalım, pijamalarımızı giyip. Sen işte bugün gitmeyeceğim. Ay gitmen gerekmiyor mu? Evet ben işe gideceğim. Yani. Gidiyorum ben işe, tamam mı? Seni terk ediyorum. Tövbe tövbe. Şaka şaka yaptım. Şaka yaptım. Vallahi şaka ya. Neyse tamam. Hadi git işe. Hadi yürü git. Git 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 git. Allah'ım yarabbim. Tamam gidiyorum ana. Anne anne. Anne karım karım. Neyse. Hadi görüşürüz çocuklar. Ay annenizin gözlüğünü ben niye takıyorum? Açsana kapı. Neyse. Görüşürüz. Babam açılmamış kapıdan nasıl çıktı? Hiçbir fikrim yok. Of aman boş ver babam işte. Anne. Anniş, anniş, anniş. Hazır mı? Hazır mı? Ne hazır mı? Evet. Durun siz oturun, sadece sütlerinizi koyacağım. Niye sade? Biz çilekli istiyoruz. Çocuklar olmaz. Akşamları çilekli süt içmeyin. Hadi bakayım. Yani biz yatarak şey yapacağız, yiyeceğiz. Emziklerimizi masaya koyalım. Ay. Tamam o zaman şöyle. Alın bakalım, sakın dökmeyin halıya sütü. Tamam. Şu ikisi benim. Tamam şu ikisi de benim. Hadi. Hani çizgi film aç. Tamam açıyorum. Bu olur mu?
Evet seri seyirciler.
Ay anlamadım ya anne. Değişti. Tamam değiştiriyorum. Bu da değil. Tam bu. Evet. Nyam nyam. Çocuklar yemeklerini yerler. Emziklerini takarlar ve uykuya dalırlar. Ve şimdi de baba işe gider. Gideyim işe. İnşallah geç kalmamışımdır işe. Vallahi inşallah yani.
İş kulübüme gideyim. Geldim. Selam. Selam, selam. Ha, benim de para çekmem gerekmiyor mu? Neyse sonra çek. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Ay. Sizi buralarda görmemiştim. Ay. Ay. Yani ben burada şeyim. Neyim ben? Ben mi? Neyse uğraşmayacağım ya. <clears throat> Ben gideyim o zaman yukarıya. Merhaba, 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 merhaba. İnşallah buraları kimse görmez. <gasps> Neyse kimse görmeden kapatayım. Hoş geldiniz efendim. Altını da koysanız da neyse. Ay. Neyse kapatayım. Ay ben geç kalmayayım, çıkayım. Çıkıyorum. İnşallah vallahi geç kalmamışımdır. Merhaba merhaba, hoş geldiniz. Hoş geldiniz, hoş buldum. Hoş geldin lan, gelsene bir yanıma. Ah. Merhaba efendim. Bak şunu oğlum varsa alsan onun için. Benim oğlum yok efendim, kızım var. Kızım var anladım. Hadi bakalım işinin başına. Geç kaldım mı ben? Yok kalmadın. Hadi hadi bakayım. Ama şimdi geç kalacaksın bak. Peki peki. Şuralarda bir şeyler var mı? Ha, kaşık ne alaka? Neyse çalış.
Ah, ama bu nasıl olur? Ne oldu? Ne oluyor? Müdürüm, müdürüm, müdürüm. Ne oldu? Müdürüm. Çok kötü bir şey oldu. Ne oldu ya? Koşun koşun. Ne oldu? Ne oldu? Müdürüm, müdürüm. Kızım müdürüm, müdürüm. Aa söyle hadi. Müdürüm. Hırsız var. Hırsız. Ne? Ne hırsızı? Kameralardan baktım. Vallahi var, billahi var, vallahi var. Bu kameralardan baktın. Hırsız mı? Sanki hatırlıyorum. Koşun. Aşağı katları arayalım. Hı hı. Bir saniye ya. <coughs> Ay. Dikkat dikkat. Hırsız var. Herkes kendini korusun. Dikkat dikkat. Tamam şimdi oldu. Hadi gidelim. Gidelim. Müdürüm. Beni de bekleyin. Ay çok kötü müdürüm. Çok kötü, çok kötü. Ne şey ya? Ne oluyor? Bakalım. Tanımadık kimse de yok. Aa, sen. Ne oldu? Sen kimsin? Yeni misin? Ben öyle şirketimi arıyordum. Yanlış yere geldim sanırım. Ben gideyim. Dur. Neyse. Ay. Işıklar sönsün. Hırsız yoktur. Kızım sen yanlış anladın sanırım. Müdürüm ama öyle gösteriyordu. Yokmuş. Işıklar kapansın. Biraz uyuyayım, zaten kimse yok. Mal ya bunlar. Şimdi ilk önce beni tanımamaları için bunu giyeceğim.
Allah kaçmama engel oluyor. Kapı kapatsam mı açık mı tutsam? Neyse. Kapıyı. Bakayım kapı kapanıyor mu? Kapı da kapanıyor. Ay. Ay en iyisi açayım. Ay. Tamam sen git ben. Hi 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 hi. İlk önce şurada özel şeyler var mıymış?
Görüşürüz.
Ha ha ha. Dikkatimi çekti ama para lazım. Para. Vay. Öğrendim artık. Ay böyleydi. Ya! Paradan daha iyi şey altındır. Anlamasınlar. Kapanmıyor. Neyse. Üçüncü kata çıkayım. Eyvah. Uyumuş saflar ya. Hi hi hi. Çıksınlar, çıksın, çıkın, çıkın. Wow. Ay ne oluyor? Dikkat dikkat. Çalmışlar. Hırsız var. Bu ne ya? Hep hırsız hırsız. Kim o hırsız lan? Sen misin? Müdürüm benim. Ha. Yakalandın. Ben şey.
Şey ya. Ben başka biriyim. Müdürüm yalan söylüyor. Bu o, bu o, bu o. Bulundu. Polis arayacak. Ah, şükür bulundu. Ah. İyi ki çocukları getirmedim. Yürü. Tamam.